Vay be. Damat gibi damat.
Vay enişte ateş ediyorsun ha.
Sen de öyle kayınço. Kayınçoydu değil mi ya? Benim acilen bunları öğrenmem lazım. Yok bacanaktı, <laughs> kayınçoydu falan.
Kayınço kayınço sıkıntı yok.
Oğlum sen yüzüğü hazır ettin mi Eylül'e teklif etmek için?
Hop hop. Yalnız rol çalmak yok nikahtan sonra.
Tamam merak etme ya, öyle yapacağım.
Yasemin'e söyle çiçeği derhal Eylül'e versin. Öyle havaya atmak falan yok, tamam mı?
O iş bende.
Bu arada Çınar abi, eğer benim bu haberi hemen Eylül'e uçurmamı istemiyorsan beni de bir gör yani.
Bak sen ya.
Ya tamam şaka yaptım, şaka yaptım.
Oğlum, olur mu?
Al oğlum,
Hayır abi, şaka yaptım ya. Mehmet amca ne olur abi.
Hadi bakalım.
Ben şu hesabı ödeyeyim, hadi hazırlanıp gidelim bir an önce. Hadi. Nedir borcu?
Istiyor oğlum
Buranın servisi nerede? Niye eksik buranın servisi? Nikah masasının tülünü de kurmamışsınız. Nikah şekerleri nerede? Hadi saat kaç oldu, kaç? Ay delireceğim.
Eko, buradayım. Kankam.
Cavidan Hanım, çok güzel olmuş, bayıldım.
Ben de beğendim biliyor musun? Ya acaba diyorum ben bu işe mi girsem, böyle parti, organizasyon falan. Yapıyorum bu sporu ha.
Vallahi doğum günümden biliyorum. Tescilli onaylısın Cavidan abla.
Hadi keyfinize bakın.
Kankam D J kabini burada, kolonlar da burada. Nasıl olmuş? Kankam bir playlistim var. Kafayı yersin bak, öyle bir şey.
Seninki playlist falan değil, seninki zulüm listi olur.
Aşkım benim, sen müzikten anlamıyorsun ama ya. Şu playlisti var ya, müzik ikonları bir fark etse.
Hı.
Bütün ödüller bana yağacak ya.
Yok, itiraz istemiyorum, benim playlistim kullanılacak.
Hadi, Kanka, bir şarkılar ayarladım, bir şarkılar ayarladım.
hadi, hadi, hadi gelin göstereyim. Hayır Ateş, benim playlistim kullanılacak.
tamam, Tamam, ha, seninkini kullanacağız, seninkini.
Ya hayır, benimki kullanılacak.
Nasıl?
Beni dinliyor musun?
Bir dinleyelim. Benimki, benimki, benimki olsun. Lütfen. Lütfen.